Hiç eski.
Hiç eskimiyorlar.
Bir çocuk daha doğursa İskipçi ve kız eşyası, oğlan eşyası.
Ama gerçekten kalite ama gerçekten kaliteli şeyler almıştık bacı biz de.
Doğru gerçek. Gerçekten.
Baran'ınkiler de hiç eskimedi.
Yalnız çok adisin Gamze, biliyor musun?
Niye?
Az önce kızım yanına kadar geldi. Bana öyle şeyler demedi.
Kızım az önce sevdi. Kızım geldi. Aramadım. Buna telefon vermedim.
Ne fark Ne fark eder? Yanına geldi.
Bu kız köpek yavrusu.
Oğlan,
Buraya hep şey baksana.
Ne yapıyorlar ya?
oğlancısın işte.
Ya
O da çok tatlı. İtiraf ediyorum. O da çok tatlı.
Bacı şunun lastiği seneye kalırsa eskir.
gel gel hala.
Nanik, nanik yaparım ben sana nanik.
Gene de koyun bari.
Bak bak bak. Bak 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 Gamze. Bak bak. Nanik, nanik.
Nan
Leyla'nın nasıl hoşuna giderdi?
Nanik ne kız? İh ih dedirttirip durma şunu.
Leyla'nın ne kadar hoşuna gider.
Bir tane yaptın mı?
Anasının Geçen ben Ceren'le Miray'ın kütülenlerini ayırdıklarına
Bacı bu ta, bu tosunu olur niye verdin?
O ne? Onun bacakları kısa geliyor ona. Tosuna.
Bu benim oğlan oğlana kadar şuradaki Adidas yazıları gider. İki yaş diyecek, iki yıl sonra.
Kız ne kaldı? İki. Bir yaşadı. Say seneye. Kış olur.
Ya ben şunları sevmeyeyim. Versek ne olur? Eh, bence de bir şey olmaz.
Ver. Yiyecek mi? Bundan yiyecek mi?
Konya'dan aldıydık ya.
Valla
Herkes toplansın.
kaynanama Esra ablanın evine açsalar nelerse halvayı
Ben geliyorum.
Benimki o kadar.
Kötü piyasada Bir haftadır yeri var belediyenin.
bu
Bacı ben kapının önüne koyayım. Gamze ben geçen e, benim evde neler var değil. Benim evde bir şey yok. Sadece kışlıklarım çok benim, onları vereceğim. E, sen söyle. Kapılı gölle koydum. Geçen Murat abi dedim.
Mama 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 mama.
Evin önündeki konteynerin içine koy dedim. Vallahi. Ne yapak, anamdan geri geliyor bize.
Dedi bak.
Ben bu sefer Gülizar'ın kızlarına vereyim.
Aslında
Saklayacaklar var.
Leyla'ya saklar.
Zaten Leyla'nınkileri ayrı koydum. Onu giyilebilecekler.
Bura nasıl duruyor kız benim öyle boğazım.
Gamze bakarsa bacısını alır kalır almazsa dedim verirsiniz.
Ya aslında o kutuyu gönderdin ya, o kutunun içine para koyup gönderebilirdik Gülizar'a. Mantıklı.
Yo, daha gider de senden bir.
Değil. Bir dakika, ben şurada.